Kepez Kitap Fuarı çok güzel geçiyor.
Fuar nasıl geçiyor, beğendiniz mi?
Gayet güzel. Aradığımız bütün kitapları bulabiliyoruz. Çocuklara kitap okuma sevgisini aşılıyor. Güncel yazarları takip edebiliyorlar. Aradıkları kitapları bulabiliyorlar. Biz beğendik.
Çok güzel bir yer. Herkes istediği kitabı bulabilir yani. Her yaşa uygun kitaplar var. Bütün abilerimi, ablalarımı bekliyorum.
Öğrencilerimizi getirdik zaten Kumluca'dan buraya. Yazarlara da ulaşabiliyoruz, kitaplara da. Hem de çok uygun, çok da memnunuz.
Ben burayı çok sevdim. Buranın kitapları çok güzel. Hem çok tatlı oyuncaklar da var.
İlk defa geliyorum ve çok beğendim ben burayı. Kepez Kitap Fuarı'na herkesi bekliyoruz.
Her yayının olması da çok büyük bir avantaj bence. Aradığımız kitapları genellikle böyle yerde bulabiliyoruz. O yüzden çok avantajlı oluyor bizim için de.
Ben bayıldım, herkes bayılır, koşun gelin. Burası çok güzel, her yaşa göre kitap var. Ben burayı sevdim. Gerçekten eğlendim. Kitaplar, çeşitler çok güzel. Çok güzel bir yer, mutlaka gelin.